Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hello Neighbor'ı oynuyoruz. Bu oyunu oynamak için yarım saat boyunca kontrol tuşlarına atama matama yaptım. O yüzden fazla iyi oynayamayabilirim. Neyse. Başlayalım. Kazım Usta'ya bugün kazık sokacağız. Bölüm 1. Bu arada tam sürümü satın almadım. Oradan zar zor indirdim anasını satayım. Bir de onunla uğraşmadım. Para. Money yok. Evet, topun peşinden koşan gerizekalı, onu topu al bak. Topu alıp gitsen geri. Topa niye vuruyorsun? Zıplama budur. Tamam, anladım. Burada bazı tuşları aynı anda basamıyoruz. Düzelmiş lan. Şey. Sadece fareyle böyle yönlendiriyor. O da kötü. Ne oluyor lan? Hiç gitme oraya kardeş. Oraya gidene kazık sokuyorlar. Ne yapıyor lan bu? Aa, bizi gördü. Galiba. Yok lan, görmemiş. Oğlum gitmeye bak. Gidersen sana sokacak o gazı. Hasiktir, gördü lan bizi. Lan kaç. Kaçamıyorum. Bu arada bu oyunu ben bitirmeyeceğim. Sadece öylesine oynuyorum. Hello Neighbor'a şunu sokacağım. Bir dakika, nerede o? Nerede o? Fantezi uygulayacağım. Büyük ihtimalle Enes Avcı özentisi diyecekler ama umurumda değil. Wilson gel buraya Wilson, sana bunu sokacağım, gel buraya. Sen ben siz ne yap ananı. Çık dışarı. Hadi Wilson. Dışarı gel, çık dışarı da oynayalım. Neydi lan o şarkı? Gel. O ayı, onu niye atıyorsun? Günah lan. Yakalasana hadi Wilson. Oğlum zıplayamadım. Zıplayamadım ya.
Ne güzel yakaladın öyle. White man. Gel gel. Wilson. Bak bu da sana girsin. Ne lan o? Wilson. Al sana Wilson. Değmedi anasını satayım. Şu an aim'imi tüküreyim. Al lan şunu. Almadım. Kaç koş. Kaç kaç. Evine girerim. Evini soyarım ulan seni. Sen kimsin ben yani? Şunu ver kral. Şunu kır. İçeride, yemin ederim içeride. Aa! Geliyor. Kazım Usta dur. Nerede lan bu? Geri zekalı kendi kendine mi vurdu? Aa diye ses geldi ama. Burada bu ne? Bunu açabiliyor musun? La Wilson, arabanı alıp kaçırayım mı? He? Harbi yapabiliyor mu lan, dur. Arabasını kaçırıyormuşum yani, anana uğradım. Çok iyi olurdu. <laughs> Şimdi bunu alalım. Wilson'a sokalım. Ananı lan, ne ara çıktın dışarı? Al bu sana gitsin. Kaç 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 kaç. Kaç. Gir şuraya. Hadi Wilson yaka. Hadi beni bulsun da göreyim. Bulana kadar da telefonla oynayayım. Geri zekalı az önce kendi evinin camını mı kırdı o? Wilson tam bir mal. Çıkayım mı? Çıksam bana ne yapar? En fazla domaltırım. Ananı var ya senin. Oy benim özelliğim canım be. Canım Wilson'um. Kova, şu gelişe bak, gelişe. Atma geri zekalı, kafama gelse ne olur biliyor musun? Anne. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Enayi Wilson yakalayamaz ki. Gelsene kardeşim benim, yakala artık. Enayi, enayi, enayi. Enayi. Enayi değil. Enayi.
Oo, komşuma dayıyorum. <laughs> Evet, 1 2 1 2 1 2. Böyle devam et. 1. Oğlum hemen gitti ya. Gene gördü, gene gördü. Yakalayamazsın ki enayi. Enayi. Kaç, zıpla. Adam bacağımdan tuttu ya. Ne oldu lan?
Bu pasta aşmış. Kırmızı süt açmış. Kırmızı süt açmış.
Oğlum ne alaka anasını satayım. Orijinal oyunda nasıl reklam verebiliyor lan? Neyse. İnşallah video telif melif yemez. Sıfır editleyeceğim videoyu da. Çünkü editleme programı yok PC'de. Harbiden olsaydı çok iyi olurdu da. Bu nerede lan? Bu tuvalet banyoda mı lan bu? Hayır. Kargo var. Abi kargo. Abi kargo istememiş miydin abi? Manga falan. Abi yazmışsınız şey. Camdan fırlatın diye fırlattık. Sana hayır, paramı ver olsun. Ananı ya şerefsiz. Az önce yaptığımda ruhum bile duymadı. Şimdi yaptım diye mi? Bozulur al. Al. Onu al. Bunu da atamadım. Ben tam geri zekalıyım ya. Bunu atarım. Hoverey. Gene atamadım. Acaba orada basılı mı tutmam gerekiyor? Uzun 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 şak. Ne oldu Wilson, camına mı girdiler? Gel buraya Wilson'um. Oha, örümcek adam mısın? Adam mısın anasını? O zıplayış ne? Azerbaycan'a gelip seni orada Yakalasana Wilson. Lan koş. Tam belediye ya. Koşmadı orada, gördün mü? Adam kutuya mı bastı? Evine girer, evini soyarım, bana ne? Soy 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 soy. Bunu al. Ver şunu.
Ver şunu, ver şunu. Al. Kaç. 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 Ananı. Altıma sıçtım, yakalandım zannettim lan. Çok korktum. Neyse kaç. Eğiliyor mu ben? Yo, niye koşmuyor bu? Oğlum koysana çocuk. Ulan velet. Velet konuş. Koş lan. Stamina. Oyunda stamina da yok lan. Neyse. Bir dakika lan, ben acaba WhatsApp'tan bir dakika dur, bir şey deneyeceğim. WhatsApp'ta kendim yok, bulamazmış. Direkt hesap yok çünkü. Direkt amcaya düşündüm ya. Adı neydi? Burada niye koşmuyor oğlum benim karakter artık? Yoruldun mu oğlum? Bullet. Ben polisi arayacağım lan. Niye arayamıyor? Tamam dur kardeşim dur. Bir bir bilmem ne bilmem ne. Alo.
Alo 112 buyurun.
Hani burada bir tane evimin karşısında bir tane şerefsiz var. Adı Wilson. Bir tane çocuk kaçırdığını gördüm. İçeri hapsetti. Beni 4-5 yıl falan kovaladı. Ben bundan korkuyorum. Acil gelin.
Tamam, numarayı adresi söyleyin.
Adres mi? Siktir et adresi, boşver. Oğlum ben nasıl koşacağım? Benim bir görsün bu acaba, görünce mi koşacak bu? Yo, yine koşmuyor. Bir yakalasın beni be. Oyunu baka mı soktum? Koşmuyor çünkü karakter. Heh, düzeldi. Normalde koşması gerekiyordu. Koşmadı az önce. Aa. Dur dur lan. Hihihi. Wilson'ın evine soyuyorum part 1. Umarım sesim iyidir. Ayak kalk. Wilson bu ne? Ananı. Kopernik Pizza'dan geliyoruz. Uyuyordunuz, o yüzden girdik evinize. Ama Wilson'cım bak ayak devren.
Bu pasta aşmış. Kırmızı süt açmış. Kırmızı süt açmış.
Sikerim ha. Krem, sütaş krem.
Şakayı yapamadım kodumun reklamı yüzünden, neyse. Ya Wilson ayak sevdam varsa söyle. Ne lan o? Verelim ayağımızı. <laughs> Şakayı unuttum anasını satayım. Şerefsiz Wilson. Şakayı da unutturdu bana. Neredesin lan? Al bu girsin sana. Atamadım, atamadım, atamadım. Gelme abi gel. Elinize bak, tutkal atıyor. Sen bana tutkal atarsan. Tutkal o değil mi? Al sen de bunu tut al. Tutkal, tutkal. Çok kötü bir şey. Ver şunu. Wilson. Götüne girsin Wilson. Domates atıyor. Nimetle oynanmaz kardeşim. Bunu hiç mi bilmiyorsun? Hiç mi din dersine girdin? Bir de böyle yapıyor. Wilson şu direk var ya, direkt sana girsin. Sen de Yusuf Hanım'a gir. Kaç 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 kaç. Ya görmezsin be adam. Şaka mısın sen? Orası bir çocuğu. Bu arada bir şey soracağım. Telefondan full mu oynanıyor? Oyun full mü? Yok. Ya eskiden sanki oyun fulldü ya telefondan. Yok sadece bilgisayardan mı böyle oyun? Sanki eskiden oyun telefonlarda falan full oynanıyordu yani. Para mara vermek zorunda kalmıyorduk bir ara. O zaman da ben tam geri zekalıyım anasını satayım. Ahmet'le ben oynuyorduk sanki ikimiz de beraber oynayabilecekmişiz gibi. Kardeşim benim al. Al bu gün sana girsin. Atamadım. Bu arada bu Wilson'ın ismi <laughs> Wilson değilmiş lan. Ben geçen Enes Avcı izlerken gördüm. Edison mu ne? Edison, Watterson mu neydi? Watterson yok, o Gumball'dı. Öyle bir şeydi. Oğlum bunlar böyle çalmaya devam ediyor. Evde yokuz. Sik kafalı. Ne bu harbiden buna kim ilk önce Wilson demiş lan?
Ben Mr. Baş. Neydi lan o? Bir tane adam vardı eskiden Hello Neighbor oyun videoları falan çeken. Bir mikrofonu kötüydü ama. Bayağı bir izliyordum, adını unuttum. Komikti de bayağı. Ondan duymuştum bence ilk önce. Bir de Sese Gel Çocuk mu izliyordum ben o zamanlar. Sese geldi de Kazım Usta. Kazım Usta falandı. Ama cidden yüzünde hem Wilson hem de Kazım Usta şeysi vardı. Obarey. Obarey, Cubarey. Aa. Yapacak bir şey yok ki ya şu yani. Oyunu dur bir düzgünce oyunu bitirmeye çalışayım hele. O aptal odaya girmeye çalışacağım. Gitti değil mi o? Aynen gitmiş. Hihihi. Ama dur, ilk önce onu kırma. Camı kırmam gerekiyor ya bir de. O ayrı sinir bozucu anasını satayım. Direkt atlayalım için anasını satayım. Sonuçta oyun karakteri değil mi bu? Yok anlamaz. Ya da cama böyle yumruk atalım. İnşallah Wilson da ihbar mihbar etmez. Beni nereden gördün? Abi bir de ses şey ya. Artık puslu ya böyle. Ses böyle ağır bir de. Bum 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 bum. Puslu. Lanet olsun o sesi be. Bu ne? Ne? Amına. 10 G al. Alsana şunu. Tamam. G açıldı değil mi? Aynen. Lan. Heh. Bu arada bu sopa Wilson'a girsin diyenler beğensin. Ve Yusuf'a girsin diyenler beğensin. Çünkü neden olmasın? Yusuf Hanım bunu görür, videoyu görürse ağzıma sıçar ama neyse. Ya görme be adam. Anan elinde. Ben sanki bir ara bak mı vardı yoksa sadece Roblox'ta mı işe yarıyordu?
Şunun üstüne çık bir. Ha yok, sadece Roblox'ta oluyormuş o. Şey yapıyorum böyle. Bu kapaklar var yani. Bu çöp bidonlarının kapakları falan. Harbi onlar nereye gitti lan? Aa, yok oldu. Lanet olsun. Benson. Ha bak bunlar. Şunu al bir. Oğlum ne? Nereden gördün o? Neyse de gelemezsin. Malsın sen. Bak bunu alacaksın. Bunu böyle yapıyordun. Böyle ondan sonra böyle uçuruyordu falan seni. Çok iyi bak. Roblox kapatılmadan önce bu çakmasına giriyordum falan. Çakması da sanki çakma değil, orijinal oyunu direkt Roblox'a aktarmış gibiydi. Bayağı iyiydi. Ve bak. O da böyle bir varmış işte. Ben niye buraya geldim? Zaten çıkıp görevi bitirmedim orada belki. Evet. Bu arada bu ok tuşlarıyla beraber de böyle böyle iş yapabiliyorum ama çok kötü oluyor. Ve ben bir malım. Aa, yanlışlıkla aldım lan. Neyse iyi. <laughs> Ya olacağını hiç düşünmemiştim. Neyse. Hadi lan ver şunu. Kral şunu nasıl açıyordum? Tamam aç şunu da. Bunlarla işim kalmadı. Bunu da alıcı. Şimdi kaç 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 kaç. Wilson gel. Beni oradan da görmezsin ya. Ananın amı. Ebesinin amıymış. Ki enayi Wilson, enayi Wilson, enayi Wilson, enayi Wilson. Neyse. Kaç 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 kaç. İnşallah benim sesim iyidir ya. Yarım saat ya şimdi nereden görüyorsun? Orayı ben çocuğu. Tamam gitti. Hobeli hadi ben kaçtım Wilson, görüşürüz. Ben geçeyim. Olmadı ya. Kırmızı anahtarımızı da alalım. Şunu at kır şuraya. Hayda diyorsun bana. Hobeli.
Aa. Amıcık. Amıcık gel ay gel amıcık. Piçiçu, piçiçu. Hadi. Hadi yallah köyüne. Ne oldu Wilson, sinirlendin mi? Al bunu götüne git. Harbi götüne girdim. Hadi oğlum içeri git ya Allah için. Girdi değil mi? Ama kime? <laughs> Wilson inşallah. Hadi. Oh. Tamam. Buradan sonrası olmadığı için oynamıyorum. Hatta dur lan. Oynayayım tamam mı? O hani Wilson'dan kaçtığımız bir tane sahne falan vardı ya. Ama yakalanmıştık. O sahneye gelene kadar oynayacağım. Çünkü ne olmasın, ben bir malım ben. Abi video çok bayağı uzun oldu ya. Kral nasıl açıyordum ben? G'yi açıyordum değil mi? Doğru. Ben unuttum oyunu ya. 2 dakika oyun nasıl dur. Versene lan şunu. Heh. Kral şuna da ihtiyacım var. Ver şunu. Lan. Ananın amına koyayım. Dur bir. Abi. Ben şunu şuraya açacağım değil mi? Ver oğlum. Ver oğlum şunu. Tam böyle geldim mi oyun donuyor. O benim bilgisayarlık bir sıkıntı. Birazdan düzelir. İnşallah. Bir anda kayıt kapanıyormuş. Ananı var ya. Hadi. Lütfen gitme kayıt. Hadi ya.
Burada patlamaz değil mi? Hadi lan. Ona çıkmak, kontrol açmak daha fazla. Karakter sekme. Ay ya siktir git am. Hadi ya. Olmayacak bu. Neyse. Her neyse oynayamadık. Son sahneye gelemedik. Önce özür dilerim, bilgisayar falan. Ekran kaydında sıkıntı olduğu için bilgisayarın. Oyun bazen bazı yerlerde donabiliyor. Zaten oynasak da boşuna oynamış olacaktık. İkinci bölüme geçemeyecektik. O zaman başka anlamı yok zaten. Her neyse. Ben Emir ve çıktım, bye.